Az önce buraya bir bomba düştü, bir füze geldi ve buradaki ofis şu anda El Aksa Tugayları'nın bürosu olarak biliyoruz ve az önce de burası bombalandı bir füzeyle sanıyorum. Şu anda da burada kurtarma ekipleri var ve itfaiye de şu anda burada ve içeride de insanların olup olmadığını araştırıyor arama kurtarma ekipleri. Şu anda askeri birlikler de buraya geldiler ve çevre güvenliğini alıyorlar. Ve burada şu anda Gazze sokaklarında bir panik havası var. İsrail Başbakanı Olmert, Gazze bu gece uyumayacak demişti. Gerçekten de bu gece şu anda uyumuyor ve herkes dışarıda ve panik halinde. Bölgeye çok sayıda ambulans da sevk edildi. Biz de bu binanın hemen yanındaki binada bulunuyorduk. Yani hemen şu karşıdaki binada oturuyorduk ve aniden bir patlama yaşandı. Biz de hemen aşağıya indik ve belki de bu bomba bize gelecekti ama belki de şans eseri kurtulduk. İşte burası vuruldu az önce İsrail tarafından ve hala dumanlar tütüyor. İşte parçası da şurada sanıyorum atılan bombanın şu anda Filistinli görevlilerin elinde. Sanıyorum bir roket ve Filistinli görevliler tarafından da şu anda çıkartılıyor. Büronun <coughs> bu kısmı tamamen kullanılmaz duruma gelmiş. Sanıyorum burası Filistinliler için önemli bir büroydu. Ve bu yüzden de gerçekten çok önem veriliyor ve bütün her şey en ince ayrıntısına kadar bakın açılıyor ve dışarı çıkartılıyor.